Merhabalar, ben Savaş Çelebi, Tunceli Devlet Hastanesi dahiliye uzmanıyım. Burada çalışmaktayım birkaç yıldır. E, bugünkü konumuz diyabetle ilgili bilgilendirme. Diyabet, kandaki e, kan şekeri dengesini sağlayan insülinin yetersiz olması veya insülinin yeterli olmasına rağmen kullanılmaması sonucu kandaki şeker yüksekliğinin olmasıyla seyreden bir kronik hastalıktır. E, insülin normalde kandaki şeker düzeyini sağlayan, hücre içine glukozu sokan e, hormonumuzdur. E, diyabette temel hormonumuzdur. Bu çalışmadığında ya da yetersiz olduğunda vücut glukozu da kullanamaz. Bu yüzden kan şekeri artar ve diyabete bağlı e, erken ve geç e, bazı bulgular ve sorunlar olur. Diyabet olduğunda ne tür bulgularımız olur? Ee, çok sıvı tüketme, idrara çıkma, ani kilo alıp verme, vücutta kaşıntı hissi e, gibi problemler yaşayabiliriz. Bu durumda kan şekeri takibi yapmak gerekir. E, kan şekeri takibi sonucunda hekiminize başvurmanız, yani aile hekiminiz, dahiliye uzmanınız olabilir, başvurmanız gerekmektedir. E, diyabet peki ne yapmaktadır akut ve kronik dönemde? Akut dönemde koma tabloları yapabilir, yüksek kan şekerleri, ani kan şeker düşmeleri yapabilir. Kronik dönemde de çoklu organ problemlerine sebep olabilir. Bu organlarımız özellikle kalp damar sistemimiz, sinir sistemimiz, böbreklerimiz e, olabilir. E, bu durumda yakın takip gerekmektedir. Diyabetten korkmak gerekmez. Diyabet bir yaşam stilidir, hastalıktan öte. Yaşam stiline uyum sağlanırsa, yani yaşam stili değişikliği beraberinde hekiminizin de verdiği tedavilerle, diyet tedavilerinizle, diyabet eğitiminizle e, sabit gidebilmektedir ve bu şekilde takip edebilmekteyiz. Buna ek olarak da e, insülin gereken hastalarımız e, şu konuya dikkat etmeliler. İnsülin genelde toplumda çok e, şey olarak bilinen, yanlış bilinen bir durum, bağımlılık yapacak şekilde. Ancak insülinin önemi şudur. İlk tip bir diyabet tanısı koyduğumuzda veya tip iki diyabetlerde insülin gerektiğinde ya da gebelik döneminde duruma göre insülin gerektiğinde başlanması gerekmektedir. Bu konuda hekiminizi e, önerilerinize uymanızı tavsiye ederiz. E, diyabet ne gibi e, durumlarda ortaya çıkar, kimler daha yatkındır? Onu da kısaca bahsedelim. Bir, e, obezite olması, uzun süreli hareketsiz yaşam, sıvı az tüketimi, beraberinde kronik ek hastalıkların olması, mesela kolesterol, lipid yüksekliği, kalp sorunları, daha önce inme geçirmiş olması, ailesel yatkınlık olması, kalp damar sorunu ve pıhtı sorunları olması gibi. Çünkü diyabet temelde damar ve sinir sistemine vurmaktadır. Bu gibi durumlar olduğu zaman mutlaka en yakın hekiminize başvurunuz. Bu şekilde tavsiyelerde bulunacağım size. Ek olarak da diyabet sizi değil, siz diyabeti kontrol edin. Herkese bol şekersiz günler diliyorum.